Alo.
Merhaba. Ben Cavidan.
Merhaba Cavidan Hanım.
Ee, Saib Bey'le görüşecektim.
Hay hay. Baba. Cavidan Hanım sizi arıyor.
Ay kusura bakmayın Leyla Hanım, tanıyamadım.
Önemli değil. Veriyorum babama. İyi günler.
İyi günler.
Buyursunlar efendim. Nasılsınız Cavidan Hanım?
Teşekkür ederim, çok iyiyim.
Maşallah, maşallah.
Hemen toparlanıyorsunuz ve Münir Bey'in köşküne geliyorsunuz.
Buyurun geçin efendim. Teşekkür ederim.
Ben faytonları yolladım bile.
Ee, nereden çıktı?
Küçük bir kutlama yapacağız. Size söylemek istediğimiz çok önemli bir şey var.
Hayırdır inşallah. Biz derken?
E Kenan'la ben.
Öyle mi?
Dayınla konuşuyorum. En iyisi kendisine vereyim, o anlatsın. Al canım.
Hazırlanın. Münir Beylere gidiyoruz. Davet varmış. E, alo?
Merhaba dayı.
Aa, tekrar merhaba. Yani merhaba. Ee, Cavidan Hanım çağırıyor, bir kutlama yapılacakmış. Hayırdır? Neyi kutlayacağız?
Hadi.
Cavidan'la nişanımızı.
Ne? Doğru mu bu Kenan? İnanmıyorum. Kenan'la Cavidan Hanım nişanlanmış. Harika, harika. Tamam yavrum, çok sevindim. Şimdi, şimdi hemen geliyoruz, şimdi. Çok sevindim. <laughs> Nişanlanmışlar. Çelik kralıyla dünür oluyorum.
Tebrik ederim, gözünüz aydın.
Hepimizin gözü aydın kızım. Düşünsenize. Oh, çok şükür, çok şükür. Hadi, hadi çabuk gidiyoruz. Faytonu yollamışlar. Şimdi hemen çıkmamız gerekiyor.
Tamam, ben üstümü değiştireyim.
Hadi. Aferin Kenan'a. Ha? Turnayı gözünden vurdu. Aferin. Bize de Çelik Prensesi yakışırdı zaten. Leyla kızım, hadi sen de hazırlan.
İyi değil mi böyle?
Değil, bir etek giy. Ya da elbise, ne bileyim. Hazırlan, üstünü değiştir. Ha, güzel.
Gel gel. Ah yetimim, kadersiz çocuğum gel. Yazık sana. Hadi geç otur şöyle. Gel otur şöyle gel.
Bir bardak su rica edebilir miyim?
Tamam, bir de ağrı kesici vereyim ben sana.
Şunu al canım. Hah. Eli kırılasıca. Yetim dememiş vurmuş. Vah yavrum benim. Ne oldu da dövdüler seni bu kadar ha?
Evlenmek istemiyordum Macide abla. Zorla evlendirmek istediler. Ben de kaçtım. Ama uzağa gidemedim. Gidecek yerim yoktu. Dönünce de.
Elleri kırılsın inşallah. Sen şimdi burada otur, ben yukarı haber vereyim geleyim, olur mu? Paşanın haberi olmadan olmaz çünkü.
Kalmayayım ben Macide abla.
Hayır, otur bakayım. Hah. Bak orada yiyecek bir şeyler var. Onları ye, karnını doyur. Ben şimdi geliyorum, tamam mı?
Aha, fayton gelmiş bile. Cemil! Cemil! Hah, çabuk olun, çabuk olun, çabuk!
Leyla!
Geliyorum.
Çabuk ol ama bekliyorlar. Ee, bir çiçek falan da yaptıralım. Takı işini sonra düşünürüz değil mi ha?
Tabii tabii.
Leyla! Hah!
Geldim. Akşam serin olur diye şalımı da aldım.
Macide! Biz Münir Beylere gidiyoruz.
İyi yapmışsın.
Güle güle efendim. Saib Bey bir şey soracak.
Söyle.
Ee, bizim aşçılar memlekete gittiler ya.
Hı-hı.
Mutfakta yalnız kaldım.
Canım sırası mı şimdi? Birini bulacağız dedik, tamam ha.
Hayır efendim. Lamia geldi de Şükrü Beylerin yanındaki. Bizde yatılı çalışabilir mi diyecek.
Çalışsın, çalışsın.
Çok iyi kızdır. Zor durumda da kalmış.
İyi, iyi.
Kesin tamam ama değil mi?
Macide, tamam dedik, uzatma. Acelemiz var ha.
Tamam tamam. Hah, geldin mi İlyas?
Gelmedim. Bahçedeyim. Birazdan geleceğim. Allah Allah.
Aman uğraşma Allah aşkına.
Misafirimiz varmış.
Evet. Artık bizde çalışacak.
Paşa olur dedi mi?
E, demeyip de ne yapacak? Kenan Bey gitti diye fazla personelin hepsini yolladı. Biz de koca evin işiyle yalnız kaldık. Yetişemiyoruz. Mecburen alacaktı birilerini.
Bağırıyordu yine Cemil Cemil diye.
Münir Beylere gidiyorlarmış. Acelesi varmış.
Münir Beylere mi gidiyorlar? Hmm. Niye ki?
O kadar merak ediyorsan git sor da işit azarı. Hadi bakalım Lamia'cığım, iş başına. Aa, ama canım üstün kirli. Dur ben sana Leyla Hanım'ın eskilerinden bir şey bakayım, tamam mı?
Tamam. Ne iş yapayım?
Önce pirinç ayıkla. Pilav yapacaksın. Sonra da siler süpürürsün. Bak tepsi burada. Bu bardakla ölç, üç bardak yap, tamam mı?
Tamam.
Şunu da atalım. Hadi hadi gel gel.
Ben de salata için domates getireyim bahçeden.
Ne olmuş?
Dövmüşler kızı, koymuşlar kapıya.
Buraya geldiğinden haberleri var mı?
Hayır, aldım getirdim.
Bence ara. Yine de bir söyle. Hırsları geçer aramaya kalkarlar, başımız derde girmesin.
İyi tamam, arayayım da geleyim ben.
Hadi.
Onun büyüdüğü köşkteyim. Kim bilir bu mutfağa kaç kere geldi. Acaba bu sandalyeye hiç oturdu mu?
Enise Hanım, merhaba, ben Macide. Saib Paşa'nın yardımcısıyım.
Ha, merhaba Macide, söyle.
Lamia bizde.
Ne? Lamia Saib Paşalardaymış.
Allah'ın cezası, git gebert diyor şeytan.
Dur Şükrü. Ee?
Cenaze için getirdiğiniz börek çörek kaplarını getirmeye gelmişti.
Sadede gel, sadede.
Lamia'yı kapının önünde dövülmüş, evden atılmış bulunca ben de aldım bizim eve getirdim.
Almayın onu evinize. Yüz vermeyin şuna. Saib Paşa'nın evinde ne işi var o?
Bundan sonra benim yanımda mutfakta çalışacak. Bana yardım edecek.
Sürünsün, beter olsun köpek.
Neyse, haberiniz olsun da merak etmeyin diye aradım. İyi günler. Cadı ki ne cadı.
Bak nasıl elim ayağım birbirine girdi ya. Bir garip oldum. Paşalara gitmiş ha.
Aman ne sinirleniyorsun? Bizden ırak cehenneme direkt. Ne hali varsa görsün.
Hemen bir kapı bulmuş kendine bak.
Ya uyanık.
Kesin Kenan'a daha yakın olmak için bir numara yaptı bu. Tabii Kenan'ın gittiğini bilmiyor salak.
Ne geldi aklına?
Bu kadar çabuk kapılandığına göre önceden hazırlamış o yerini.
Vallahi olur mu olur. Her şey beklenir ondan. Rahat baktı nanköre, rahat. Şurada bir çocuğa zor bakıyordu. Köşkte o kalabalıkla uğraşsın da aklı başına gelsin. Ay unuttum ben de. Macide kabı dışarıda bırakmış.